Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Şayet geçen haftaki dersimizi kaçırdıysanız hemen şuradan kartlar bölümünden o ders videomuza ulaşarak çalışabilirsiniz. Çalışmanızı tavsiye ederim. Geçtiğimiz günlerde kanalımızda kısa sap bağlama derslerimiz başladı arkadaşlar. Yine hatırlatmış olalım. Bazı arkadaşlarımız bu hatırlatmalar üzerine şunu diyebilirler. Hocam dönüp dönüp aynı şeyleri söylüyorsunuz. Bunları zaten biz biliyoruz diyebilirler. Arkadaşlar kanalımıza her geçen gün onlarca yeni arkadaşımız abone oluyor. Aramıza yeni arkadaşlarımız katılıyor. O yüzden eski derslerimizden, anlattıklarımızdan haberdar olmayan bu arkadaşlarımıza da bazı şeyleri hatırlatmak adına bazı şeyleri sürekli sürekli söylemek zorunda, hatırlatmak zorunda kalıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu videomuz e, çok uzun bir video olmayacak. Kısa bir video diyebiliriz. Fakat önemli bir konuya değineceğim. Bazı ipuçları, bilgiler vermeye çalışacağım. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Gerek e, abonelerimizden olsun YouTube'dan, gerekse burada dükkanımızda, iş yerimizde birebir yüz yüze ders verdiğimiz öğrencilerimizden olsun e, sürekli gelen bir soru. Hocam duyduğum eserleri kulaktan nasıl çalabilirim? Duyduğum eserleri, şarkıları, türküleri çıkaramıyorum. Nasıl çıkarabilirim? Kulaktan bağlama nasıl çalabilirim? Dinlediğim herhangi bir ezgiyi nasıl çıkarabilirim? Gibi sorular geliyor. Arkadaşlar öncelikle e, şunu söyleyeyim. Temel üç kriteri var kulaktan enstrüman bağlama çalabilmenin. Birincisi, en önemli e, bir tanesi sağlam bir müzik kulağına sahip olmanızdır. Müzik zaten kulak işidir. Yani kulak yoksa müzik yapmanız imkansızdır. Müzik kulağına sahip olmanız gerekiyor. Bir, sağlam bir müzik kulağı. İkinci bir e, kriter iyi bir dinleyici olmak arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, iyi bir dinleyici olmak. Yani tabiri caizse kulağınızın dolu olması gerekiyor. Yani bugün piyasada en azından bilinen, bilindik birçok şarkıyı, türküyü kulağınızın aşina olması gerekiyor. Kulağınızın dediğim gibi dolu olması gerekiyor. Sonrasında da enstrümana belli bir ölçüde hakim olmanız gerekiyor. Yani belli bir mazinizin olması gerekiyor enstrümanla. Belli bir ölçüde, belli bir derecede vakit geçirmiş ve tabiri caizse biraz yürüyebiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar enstrümanda. Bakın yine olay çalışmaya geldi, dayandı. Çalışma çok önemli. Yani şöyle izah edeyim. Bir mahalleye, bir bölgeye, bir semte geldiğinizde işte nerede alışveriş merkezi var, nerede restoran var, e, nerede herhangi bir tesis var, Bilebilmeniz için o bölgeyi sürekli o bölgede bir gezinti yapmanız gerekiyor. Gezmeniz gerekiyor ki o bölgeyi tanımanız için. Enstrüman da tıpkı bunun gibidir arkadaşlar. Yani sapta sürekli gezmeniz gerekiyor ki nasıl bir harekette nasıl bir ses alabilirsiniz. Kulağın buna aşina olması gerekiyor. Şimdi biz herhangi bir egzersiz olsun, herhangi bir şarkı, türkü olsun, bir şeyleri çalarken, uğraşırken belli hareketler sergiliyoruz ve bu hareketler neticesinde de bazı sesler ortaya çıkıyor. İşte biz bunu sürekli çalıştıkça, dediğim gibi egzersiz olsun, şarkılar, türküler, ezgiler, melodiler çaldıkça, çalıştıkça beyin artık bunları bilinçaltına kaydetmeye başlıyor. Yani nasıl bir hareket yaptığımda nasıl bir ses çıkacak. Beyin bunu artık kavradığında bazı şeyleri dinlediğimiz bir ezgide elimiz otomatik olarak gidiyor ve ezgiyi çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, bu bağlamda çalışma çok çok önemli. Şimdi diyelim bir ezgi çalacağız, çıkartacağız, dinlediğimiz bir şeyi çalmaya çalışacağız. Öncelikle çalacağımız ezgiyi belli bir karara oturtmamız gerekiyor. Bakın mesela pozisyon olarak diyelim sol karar. Bakın sol sesindeyim. Hmm, bakın sol frekansı yakaladım. Bakın burada öncelikle kulak devreye girdi. Kulaktan hemen tonu hmm, algılayabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sol. Hmm. Şimdi diyelim çalacağımız ezgi buradan hareketle bu sesten hareket ediyor diyelim. Bakın. Ra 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 ran. Bakın. Ra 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 ran. Ne yaptık? Ra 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 ran. Bakın burada dört tane notayı bastık. Da ra ra ran. Şimdi buradan bu dört notayı ne tarafa doğru basacağız? Bunu dediğim gibi algılayabilmemiz için çalışmamız gerekiyor öncelikle. Belli bir seviyeye geldikten sonra kulaktan bağlama çalabiliriz arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım bu. Şimdi ben buradan bu seslerin bakın da sol, bakın ra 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 ran. Ben bu sesin buradan klavyede aşağı doğru geldiğini, yatayda aşağı doğru geldiğini, yani ton olarak tize doğru çıktığını biliyorum arkadaşlar. Neden biliyorum? Öncesinde çaldığım şarkılardan, türkülerden, egzersizlerden bunu bildiğim için el otomatik olarak bu ezgi kulağıma geldiğinde elim yürüyor. Yani evet. Da ra ra ran. Bakın ne yaptık? Da ra ra ran. Da ra Ran. Şöyle yaptığımızda bakın darararararan. Burada ne yaptık? Mızrabı çift atmış olduk. Yine böyle bir ezgi duyduğumda da mızrap ve parmaklar ona göre yine hareketleniyor. İşte tekrar tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar, enstrümana vakit ayırmadığınız takdirde, enstrümanda sürekli gezinmediğiniz, çalışmadığınız takdirde, özellikle egzersizleri ihmal ettiğinizde ve sürekli sürekli bir odaya çekilip dış dünyayla irtibatı kesip enstrümana yoğunlaşmadığınız, ilgilenmediğiniz sürece sesleri tanıyamazsınız arkadaşlar. Yani nasıl bir hareket yaptığımda nasıl bir ses elde ederim? Siz beyne ve kulağa bunu empoze edemediyseniz, ki bu çalışmayla olur, çalışmadıysanız, beyin bunu kavramadıysa, kulak kavramadıysa zaten duyduğunuz bir e, ezgiyi, melodiyi çıkartmanız mümkün olmayacaktır arkadaşlar. Zaten müzik kulağınızda zayıfsa ya da yoksa zaten baştan kaybedersiniz. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Fakat tekrar söylüyorum, çalışma çok önemli. Şimdi öğrencilerimiz var burada, birden bizden e, birebir yüz yüze ders verdiğimiz öğrencilerimiz. Mesela adam gelmiş, bağlamayı eline alalı üç beş gün olmuş. Hocam ben duyduklarımı ne zaman çalarım? Nasıl çıkarabilirim? İşte ben senin gibi nasıl her duyduğumu çalabilirim hocam gibi bunları soruyorlar öğrencilerimiz. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum, bu çok önemli. Enstrümana vakit ayırmıyorsanız enstrümandan verim alamazsınız. Sesleri tanımıyorsanız, dediğim gibi nasıl bir harekette nasıl bir ses çıkacak bunu kulak kestiremiyorsa kulaktan dinleyerek enstrüman çalamazsınız. Bir de mesela bizim bu çalıştığımız egzersizler, özellikle bunlar önemlidir. Her ne kadar hem parmağı hem mızrabı çalıştırsak da bu egzersizlerde aynı zamanda bir kulak aşinalığı da sağlıyor bu egzersizler bize. Örnek vermek gerekirse bakın. Bakın burada ne yaptık? Ra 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 ra. Bakın sol la si la, la'lar si'ler bemol, şöyle bir egzersiz yaptık. Sol la si la sol la si la sol la si la. Bakın da ra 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 da ra ra ra. Müzik dalgalanıyor. Aşağı yukarı aşağı yukarı iniyor çıkıyor. Bakın tize iniyor pese düşüyor. Tize iniyor yani tize çıkıyor pese düşüyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu sesleri hareketlerle dediğim gibi beynin sesleri birbirine oturtması gerekiyor. Bunları çalıştıkça sürekli istem dışı olarak beyin bunları zaten kaydedecektir çalıştıkça ve belli bir süre sonra artık duyduklarınızı çalabilecek seviyeye gelirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden çalışma çok önemli. Özetlemek gerekirse birinci kriterimiz neydi? Sağlam bir müzik kulağı. İkincisi sürekli müzik dinlemek, iyi bir dinleyici olmak. Dinlemenin yanında araştırıcı bir ruha sahip olmak gerekiyor. Sürekli izlemek, dinlemek, takip etmek, araştırmak önemli. Ve Üçüncü yine önemli olan kriter de enstrümana vakit ayırıp çalışmak arkadaşlar. Bunlar önemli. Bilginiz olsun. Sanırım mesele anlaşılmıştır. Benzer videoların devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.